Kenwood Mutfak Günlüklerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün cinnemon rolls, nam değer tarçınlı rulolar yapıyoruz. Hani alışveriş merkezine girince özellikle böyle burnunuza buram buram tarçın kokusu çarpar. Böyle aranırsınız, nereden geliyor bu koku, nasıl lezzetli bir şey bu diye. İşte tam olarak biz de bugün o rulolardan yapıyoruz. Öncelikle yapmam gereken şey üç yüz altmış gram unu Chef X Large'ımın haznesine koymak. Ben bugün belki üç yüz altmış gram undan ve aşağı yukarı on iki parça kadar tarçınlı rulo yapacağım ama siz isterseniz bu un miktarını çarpı dörde kadar çoğaltıp bütün partilerinizde, çay davetlerinizde, hatta çocukların okuluna bile yapıp yollayabilirsiniz. Unumu hazneye aldıktan sonra şimdi ben bugün tarçınlı rulo yaparken K çırpıcımı kullanacağım. Çünkü içine kullanacağım soğuk tereyağı K çırpıcı ile beraber hamurun dokusuna o kadar güzel nüfuz ediyor ki. Çünkü bu K çırpıcının ve aynı zamanda diğer parçaların bir başka özelliği daha var. Hem kendi etrafında hem de bütün haznenin etrafında dönüyor. Böylece bütün unun dokusuna son derece güzel bir şekilde işlemiş oluyor. Şimdi yüz gram küp küp doğranmış soğuk tereyağımı içine ilave ediyorum. Soğuk tereyağın buradaki en önemli püf noktası hamurun dokusuna başta da dediğim gibi güzelce işlemesi ve böyle hafif bir kıtırlık yaratması. Hemen iki tane yumurtam var. İki tane yumurtamı da içine ekliyorum. Burada aşağı yukarı bir, bir çay kaşığı kadar tuzum var. Ben bunun yarısını şimdi ekleyeceğim. Daha sonra yarısını üzerinde kullanacağım. iki yemek kaşığı kadar şekerim var. Onu da içine ekledim. Burada şeker de önemli. Hem hamurun lezzeti hem de mayanın aktivasyonu açısından. Yarım paket mayam var. Fark etmişsinizdir. Ben mayalarımı sütle eritmiyorum ya da herhangi bir sıvıyla karıştırmıyorum. Çünkü burada mayayı bu şekilde kullanmanın e, sebeplerinden bir tanesi mayanın aslında hamurun dokusuna rahatça nüfuz etmesini sağlamak. Ama benim Chef X Large Titanium mutfaktaki en büyük yardımcım zaten bunu son derece kolay bir şekilde yaptığı için benim ekstra bir işlem yapmam açıkçası hiç de gerek kalmıyor. Hemen yarım su bardağı sütümü de içine ilave ediyorum. Ve benim işim bitti. Bundan sonraki görev Chef X Large'ın. Çalıştırmaya başlamadan evvel hemen şöyle bir ışığına da dokunup yakmak istiyorum. Çünkü yoğururken seyretmeyi gerçekten çok seviyorum.
Dakikalar içinde hamurum hazır oldu. Şimdi hemen içinden kar çırpıcımı çıkartıyorum ve bir saat kadar kapağını kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Tarçınlı rulolarımın neredeyse hamuru mayalandı. Ben de bu arada iç harcını karıştırmak istiyorum. Bunun için yarım su bardağı kadar tarçınım var. Toz tarçın kullanıyorum burada. İçine yarım su bardağı esmer şeker. Esmer şekerin buradaki en önemli görevi iç dokusunun birazcık daha böyle nemli ve yapışkan olmasını sağlayacak. Hemen esmer şekerimi de koydum. Yarım su bardağı da toz şeker ilave ediyorum. İsterseniz şekerin tamamını esmer şeker kullanabilirsiniz. Ama tamamını beyaz şeker kullanmanızı önermiyorum. Küçük bir püf noktası aklınızda kalsın. Şimdi hemen kaşıkla karıştırıyorum ve bunu kenara alıyorum. Artık sıra hamurumu açmaya ve şekillendirmeye geldi. Hamurum gayet güzel şekilde mayalanmış. Yumurtalı ve şekerli hamurlar diğer hamurlar kadar böyle çok hacim kazanmazlar. Ama dokularından onların mayalandıklarını anlayabilirsiniz. Son derece parlak, pürüzsüz ve düzgün olurlar. Şimdi hafifçe unlayarak bu hamurumu dikdörtgen şekilde açıyorum. Hamurumu güzelce açtım. Gördüğünüz gibi kesinlikle yırtılmadı, kolayca açıldı. Tabii bunda hamurun ne kadar güzel yoğrulduğunun önemi gerçekten çok büyük. Ee, aslında başarı Chef X'lerce. Şimdi bunu şöyle bir ters çeviriyorum. Unsuz yüzeyini bana doğru alıyorum ve uzun kenarının bana bakmasını sağlıyorum. İçine yumuşak tereyağı parmaklarımla hamuru yırtmamaya dikkat ederek her tarafına yayıyorum. Hamurumun her tarafına güzelce tereyağını yaydım. Şimdi sıra bu hazırladığım şekerli karışımı hamurun üstüne paylaştırmaya geldi. Şekerli karışımımı da güzelce yaydıktan sonra şimdi uzun kenarından başlayarak böyle hafifçe bir rulo yaparak ilerliyorum. Ek yerini altta bırakacak şekilde hizalıyorum ve artık bundan sonra yapmam gereken şey aşağı yukarı on iki on dört parçaya bölmek ve fırın kabıma yerleştirmek. Ama fırın kabına yerleştirirken yapacağım küçük bir işlem var. Fırın kabımın üzerine hemen bir pişirme kağıdı ile kapladım. Üzerine de bir miktar deniz tuzu serpiyorum. Neden deniz tuzu serpiyorum? Çünkü birazdan bunu servis etme esnasında ters yüz çevireceğim.
Fırın kabıma dizdiğim ruloların üstüne şöyle hafifçe bastırıyorum. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında nar gibi olana kadar pişecek. Bunlar pişerken ben de üzerinin frostingini hazırlayacağım. Tarçınlı rulolarım fırından çıktı. Harika bir frosting hazırladım ve henüz sıcakken üzerine gezdirdim. Siz de sıcakken bu sosu üzerine gezdirirseniz tarçınlı rulolar bu sosu içine çekecek ve lezzetler gerçekten bir bütün hale gelecek. Dışarıda gördüğünüz, sokakta gördüğünüz lezzetleri aslında evde yapmak hiç de zor değil. Siz de gördünüz, çok kısa bir süre içerisinde hem hamuru yoğurduk, hem pişirdik, hem sosunu hazırladık. Tabii benim mutfaktaki yardımcım Chef X Large Titanium'la beraber bunları yapmak çok da daha kolay oldu. Umarım bu tarifimizi denersiniz, beğenirsiniz ve yorumlarınızı bize de iletirsiniz. Başka bir tarifte Kenwood Mutfak Günlüklerinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.